otuz beş yıldır e, yaşadığımız hikayelerden bahsediyorsun sonlara doğru. İki kız kardeş arasında yaşananlar aslında bütün ülkede yaşanan hikaye. Ee, özellikle böyle yapımlar nihayet yapılabildiğine göre bu e, kız kardeşler arasındaki kutuplaşma da bir noktada e, bitmeye başlayabilir mi? İnanıyor musun buna?
As- yani bence herkesin çok buna niyetlendiğini gördük de öyle bir süreçten de geçtik. Sonrasında gene bozuluyor da oluyor. Tabii bunlar hani politik politik hikayeler, bilmiyorum, toplumsal olarak biz aç olsak da bunu talep ediyor olsak da hani ülke politikaları yönlendiriyor oluyor böyle şeyleri bence.
Maalesef.
Yani bence değil de işte öyle. Dolayısıyla bunu yani bizim daha da talep edebileceğimiz bir yerde durmamız gerek. Orada da tabii ki de esas olarak barışmayı ve iletişime geçmeyi talep ediyor durumda kalabiliyoruz. Hani en doğrusu da odur belki. Daha sert bir şey yerine ilk başta gerçekten herkesin canı gönülden konuşuyor ve barışıyor ve dertleşiyor olması lazım. Mesela bu bir dertleşme adına bence güzel bir örnek gerçekten, ama ne kadar çaresiz bir yerde kalındığını da gösteriyor. Yani dizide bunun korkunç bir çaresizliği var. İzlerken de yeniden yeniden yani çıkılmıyor hissi var. Bunu ama bence kesinlikle bir ihtiyaç ve talep olduğunu da gördük geçtiğimiz yıllarda. Bakalım. Umarım olur. Yani tabii ki öfkeden kurtulmamız gerek her konuda. Öfkelenecek bir şeyimiz yok aslında. Hepimiz birbirimizi seviyoruz ve tanıyoruz yani. Ve bunun unutturulmaması gerekiyor. Unutturulduğu yerde karşı çıkmamız gerekiyor. Esas karşı çıktığımız şey bunun unutturuluyor, unutturulmaya çalışılıyor olması gerek. Biz birbirimizi seviyoruz. Bunu unuttuk bence. Yani hepimiz birbirimizi sevmediğimizi itiraf ettiğimiz anlar yaşadık. Şimdi geri dönüyoruz bence. Sevgisiz olmayacak çünkü.